Sayın Erdoğan'ın bir şöyle bir A4'e yazmasına bakar. Ama bakın buradan iddia ediyorum, Sayın Erdoğan onu açamaz.
Ayasofya açılacak, Ayasofya açılacak, Ayasofya mutlaka açılacak derken meydandan, Sultanahmet Meydanı'ndan gençliğe böyle hitap ediyordu.
Gençler, bugün mü yarın mı bilemem. Fakat Ayasofya açılacak. Türk'ün bu vatanda kalıp kalmayacağından şüphesi olanlar Ayasofya'nın da açılıp açılmayacağından şüphe edebilir. Ayasofya açılacak. Hem de öylesine açılacak ki kaybedilen bütün manalar zincire vurulmuş kan revan içinde masumlar gibi ağlaya ağlaya, üstünü başını yırta yırta onun açılan kapılarından dışarıya vuracak.
Bu imanın o gür sadasıydı. Ve elhamdülillah bu da bize nasip oldu ve Ayasofya açıldı.
Sayın Erdoğan'ın bir şöyle bir A4'e yazmasına bakar. Ama bakın buradan iddia ediyorum, Sayın Erdoğan onu açamaz.
Bizi hasta adam olarak soktular. Endişeliydik, güçsüzdük, kararsızdık, lidersizdik. Bu asil milleti hasta adam yapmak istediler. Bizi güçsüz, bizi takatsiz bırakmak istediler. İstiyorlar ki 21. yüzyılın sonunda da biz hasta adam olalım. Bugün de bir olağanüstü dönemden geçiyoruz. Ama bugün kararsız değiliz, endişeli değiliz, bugün güçsüz değiliz. Bugün de bir olağanüstü dönemden geçiyoruz. Bugün Allah'a şükürler olsun ki lidersiz değiliz. Liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın hep birlikte içindeyiz.
Burası Konstantinopol Allah'ın izniyle olmayacak. Burasının adı İstanbul. Bunu böyle bilesiniz. Burasının adı İstanbul. Bunu böyle bilesiniz.
Dostlar kanalımıza abone olup, bu dava yolunda bize destek olursanız çok memnun oluruz. Kalın sağlıcakla.